Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Alperen ve çok güzel renkteki Ibiza'sı var. Nasılsın Alperen? Alperen bize Instagram'dan ulaştı. Sağda solda Instagram hesaplarımız çıkar. Bu Instagram hesaplarımızdan satmak istediğiniz araçları bize ulaştırabiliyorsunuz. Alperen'in yaptığı gibi. Arabasının fotoğraflarını attı. Ben arabayı çok beğendim. Çünkü arabanın gerçekten özel bir rengi var. Ve arabanın başına geldik. Umarım araç Alperen'in dediği gibidir ve pazarlıkta anlaşıp arabayı alırız diyorum. Herhangi bir pazarlık konuşmadık.
Evet.
Zaten yakınız dedik. Şu an Bahçeşehir'deyiz değil mi burası?
Evet baş.
Yarım saat 40 dakikalık bir mesafeydi. Dedim ki hani çok fotoğraf falan trafiği yapmaya gerek yok. Gelelim ve arabayı görelim. Şimdi arabana bakacağız. Arabanın önce modelini söyler misin? Modeli, kilometresi, hani bilgilendirmek amacıyla.
Aracımız Seat İbiza model 2017 senesinde çıktı. Style paket geçiyor.
Anladım.
Lansman rengimiz var.
Hayalet ekran?
Hayalet ekran yok.
Hayalet ekran yok. Sunroof var mı?
Yok, kaplama var.
Kaplama mı bu?
Evet.
Çok başarılı bir kaplama olmuş ama. Bundan ceza yazmıyorlar mı?
Yok. Daha yemedik, inşallah yemeyiz.
Yazmıyorlar mı? Ruhsatta çift renk işli mi yoksa tek renk mi?
Yok, tek renk.
Tek renk değil mi?
Aynen.
Okey. Şimdi arabanın rengi bu lansman rengi dedin. İsmini biliyor musun?
Mystic Magenta.
Ne?
Mystic Magenta geçiyor.
Mystic Magenta.
Aynen.
Bu hangi renge yakın ya? Hani
Valla kahverengi geçiyor ruhsatta ama pembeye kaçıyor, beje kaçıyor, garip bir renk.
aynen. Ön arka tamponun boyalı herhalde. Ben direkt gelir gelmez fark ettim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ton farkı inanılmaz.
Evet.
Şimdi böyle lansman renklerinde bazı sıkıntılar vardır. Çünkü lansman renklerini dışarıda bayi boyamadığı sürece her zaman renk tonu farkı olur. Çünkü rengi tam olarak tutturamıyorlar.
Çok zor renk.
Bende de bir aralar rahmetli azul mavisi bir kedi vardı. Onun da boyasını yaptıramıyordum dışarıda. Bayide boyatmak zorunda kalmıştım çünkü yapamıyorlardı. Yapmak özel renkleri, lansman renklerini çok zor arkadaşlar. Şöyle açık bir kahverengi gibi kalmış bu. Ama aslında arabanın kaportası daha koyu bir kahverengi. Bu arada jantlarını görüyorum. Jantların çok güzel. Bu çelik jantı oldum olası sevmişimdir. Bence Ibiza'ya en yakışan jant da bu. Özellikle senin arabanda böyle bir rengi güzel olduğu için siyah jantla hani rengini ön plana çıkartmışsın. Hoşuma gitti yani. Patlamış biraz rengi. Şimdi açık renkli arabalarda koyu jantlar, koyu renkli arabalarda açık renkli jantlar patlama yapıyor. Bu jantın adını söyler misin sana zahmet?
Borbet Titan Mat geçiyor bunlar. Borbet Titan Mat, evet.
Titan Mat. Okey, Borbet. Orta kalite bir lastiğin var diyelim. Lastiğin markasını vermeyelim. Ama lastiklerin durumu güzel. Dişileri falan güzel durumda. Lastiğini falan da çekmişsin. Bak şu lastik parlatıcısını çekmiş. Arabayı bir güzel yıkatmış. Yani gerçekten böyle satıcıyı seviyorum. Yani arabayı başına geldiğiniz zaman bir albenisi oluyor.
Yani
Bir de benim arabaya bak Allah aşkına bak. Bak şu lastiğe janta baksanıza. Normalde Bridgestone lastikler vardı. Şu an 3 lastiği de çıkma. Sağda solda patlattım, çıkmaları taktım, devam ediyorum. Bir ara bir takım lastik yapacağım ona. Arabanda zindan paket bir cam filmi var. Arkalarda özellikle. Zaten burada film dönüyor herhalde.
önde yok.
Güzel, ceza yemiyorsun.
Ceza yemiyor.
Çok güzel. Marşpiyerin bir oynamış yerinden. Bunu takamamışlar.
Takamadılar onu.
Evet, normalde aslında marşpiyerde bir kırıklık yok. Şöyle oturttuğunuz zaman aynen oturur ama birazcık dışarıya atıyor.
Kırıklık yok, hayır. Sadece takamadılar.
Bu bir sıcak silikonla halledilir ya. Aslında bence bunu oturtmuşlar ama sen bu bir yere takmışsın gibi de geldi şu an.
Halledilir. Yok abi, orası esnedi plastik olduğu için.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Bak bura kırılmış ama. Neyse önemli değil. Plastik parça, biz bunu tamir ettiririz. Bu marşpiyerden fiyat kıracak değilim ya. O kadar da değil. Bizi yanlış anlama. Videolarda hep bize diyorlar siz nasıl bir ölücüsünüz falan ama hiç öyle şeylerimiz yoktur.
Doğru,
Jantları hafif sürtmüşsün. Jantlar yeni mi?
Jantlar yeni. Bir aylık daha.
Ama birazcık sağa sola sanki değdirilmiş.
Onda nazarlık olsun.
Nazarlık olsun. Diğer jantlarda var mı şey?
Bir de onda var, başka yok.
Aa bak bunda, bunda fena sürtmüşsün ya. Olsun. Can sağlığı. Ama koyu jantla sürttüğün zaman çok sırıtıyor.
Çok sırıtıyor ya.
Maalesef. Bura boya herhalde. Doğru mu?
Evet, tek parça boyamız var.
Bu arabada arkadaşlar boyayı o kadar net seçebilirsiniz ki. Boyayı tutturamadıkları için. Hatta bak boyanın nereden nereye olduğunu da söyleyeyim. Şöyle depo kapağının altı çamurluk kısmı boyalı. Zaten aradaki ton farkını anlamamak için gerçekten kör olmak lazım. Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum. Ama gerçekten ciddi bir ton farkı var. Direğinde boya yok. Okey. Spoiler sen takmışsın. Mart spoiler. Bak spoiler da güzel boyayamamışlar. Göstereyim sana. Hep kabarcık falan yapmış.
Ya spoiler yapanlar rengi tutturdu aslında da.
O bu spoiler'ın rengi güzel de boya kalitesi kötü bu sefer.
Boya kalitesi kötü.
Ben sana bir boyacı numarası vereyim, tamam mı?
Vallahi lazım abi, evet.
Sana lazım çünkü.
Lazım.
Güzel iş yapıyor. Onun numarasını vereyim sana. Bu tarz özel arabaları o adamdan başkası yapmıyor. Stoplara karartma koymuşsun, güzel. Abi genç adamı seviyorum ya. Her şey yapmış, anladın mı? Bana hiçbir şey kalmamış. Stoplarda karartma var. Dediğin gibi bak bu jantlar çok güzel.
Abi bir de arka stoplar led. Önler led değil.
Ha.
Halojen. Arkalar led ama.
Ama bu fabrikasyon değil mi?
Fabrikasyon. Normalde çift taraf led oluyor. Ön tarafı led yapmamışlar ama.
Bu paketiyle alakalıdır büyük ihtimalle.
Aynen paketiyle.
Style'larda style boş paket diye biliyorum.
Style'ların bazılarında oluyor ama.
Ya style öyle bir şey ki şimdi Emirhan'ın Leon'u da style, yine Seat marka. Onda cam tavan da var, hayalet de var. Şimdi artık birazcık Seat'ların paketleri karman çarman oldu. Çünkü opsiyon olarak ekleyenler var.
Bayağı karışık.
Zaten ülkecek araba kıtlığı var. Artık istediğiniz arabayı seçme şansınız yok. Ne gelirse onu alıyorsunuz falan derken artık arabaların opsiyonlarına göre.
Aynen.
Ama bunda opsiyon olarak çok bir şey alamamış. Çünkü ne cam tavanım var, hayalet ekranım da yok. Arabada manuel vites diye biliyorum.
Aynen. Evet, manuel.
Yani
Tek şeyimiz var. Önde çarpışma engelleyici var.
çarpışma önleyici var.
Aynen.
Okey. Yani çarpışma önleyiciyi koyana kadar bir sunroof koysalar da çok daha makbule geçermiş yani.
Ya abi harbiden ya.
Ama tabii bunlar senin seçtiğin şeyler değil yani.
Değil, evet.
O geminin içinde ne geliyorsa almak zorunda kalıyorsunuz. Artık iş oraya döndü. Arabanda gördüğüm kadarıyla bir parça yarım lokal var. Ön arka tampon boya. Bak arka tampon da şöyle göstereyim.
Evet.
Yine arka tamponda da çok ciddi bir renk farkı var. Başka boya var mı bildiğin?
Başka boya yok.
Değişen var mı?
Değişenimiz yok fakat şöyle bir şeyimiz var. Ön kaput.
Hı.
Şöyle göstereyim.
Açayım kaputu.
Ya açmaya gerek yok.
Bir altına da bakacağım, o yüzden söyledim.
Ön tampon boyandığı için ayar tutturmak için kaputun sol taraftaki vidaları sökmüşler ayar için. Ama sağ taraftaki vidalar orijinal.
Bir bakayım. Bir bakayım bakalım.
Yani kaput tamamen söktak değil.
Anladım. Ayar var diyorsun ha.
Aynen, ayar var.
Bir de gelip şunu bulabilir misin benim için? Ha tamam, buldum. Amortisörlü kaput hak getire zaten.
Yok.
Ah Seat ah. Hangi vidaları çıkartmışlar? Bu vida orijinal duruyor.
Şu galiba. Şu olması lazım.
Bunlar orijinal duruyor. Dur bir de diğer tarafa bakayım.
Bu taraf da olabilir. Tam hatırlamıyorum şu an.
Bu taraf, bu taraf gibi geldi. Bak bu tarafa birazcık zedelemişler ama arkaya bakalım. Evet, arkada bir şey yok. Bence o tarafta bir şey yok. Bu tarafta ama bir ufak ayar yapmışlar.
Burası galiba evet.
Şimdi buradaki vidaları görüyorsunuz. Toplam 3 tane vida var. Eğer bir tanesini oynama görürseniz, arkadakiler de görmezseniz bunu ayar olarak kabul edebilirsiniz. Ekspertizlerde de bunu ayar yazıyorlar zaten. Ama hepsinde birden işlem varsa ya değişendir ya sök taktır.
Söktak oldu.
Artık sök tak yazmıyorlar zaten. Direkt değişen yazıyorlar.
Değişen aynen.
Yavaş yavaş. 1.0 motoru var. Fındık motor.
Evet.
95 beygir. Doğru muyuz?
Doğru, evet.
Motor güzel, yağlama falan yapmamış. Güzel duruyor. Stabil çalışıyor mu? Bize söylemek istediğim bir eksiği, masrafı.
Hiçbir sıkıntısı yok. Her şey tıkırında. Bakımları yapıldı.
Kilometre neydi?
Yeni 100.000 oldu. 100.500 tarzı bir şeydi.
Yaptın mı 100.000 bakımını yoksa bize mi saplıyorsun?
Yok, yaptım bak.
Yaptın mı? Kayışlar falan hepsi değişti.
Kayışlar değişti evet.
İyi, bize masraf kalmadı.
Her şey tam. Hiçbir masrafı yok.
Aküm fabrikanın verdiği aküm değiştirdin mi?
Yok, değiştirdik.
Motor kısmı çok derli toplu duruyor. Herhangi bir arabada kaza yok. Kaza olmadığı için iç aksamlar çok yerinde.
Yok yok hayır.
Şaseler, podyeler çok yerinde. Araban çok temiz duruyor. Bundan yana bir sıkıntımız yok. Kaputun falan da orijinal zaten. Herhangi bir boya da yok. Araban şimdi koşumuza gitti. İnşallah iç kısmında da bizi hayal kırıklığına uğratacak bir şey görmezsek yanık, yırtık, deforme, carçurt. Arabanı almak istiyoruz. Arabada önde cam filmi varmış bu arada ya. Ama ince.
Önde yok abi.
Nasıl yok? Benim pardon gözlükle alakalıymış.
Evet.
Tamam, özür dilerim. Bir de bagaja bakalım sana zahmet.
Tabii bakalım.
Bu arabalar artık arkadaşlar çok güzel bir piyasa arabası oldu. Satışı da çok kolay oldu. Çünkü 3 silindirli bir motoru var, 1.0. Yakıtı nasıl? Yakıtı az diye biliyorum.
Yakıt gayet az yani. Kilometrede 1 liraya tekabül ediyor.
Yani yakıtı da az arkadaşlar. Şehir içinde de bence güzel kullanılıyor. Özellikle senin yaş kaç Alperen?
Tam şehir içi. 20.
20 yaşındasın. Yani bizim yaşımızda, ben de 25 yaşındayım. Genç insanlara çok hitap eden bir araba. Hem fiyat olarak alınabiliyor, makul. Hani çok acayip şişirilmemiş bir piyasası var. Hem de dediğim gibi her işinizi görüyorsunuz bu arabayla. Şöyle bir bagajına da bakalım. Bagaj arkadaşlar tabii Ibiza'larda bir tık küçük ama bence yeter yani. Bekar bir erkek için çok yeterli. Ailelere çok gelecek bir araba değil. Çünkü Ibiza'ların arkadaşlar arka mesafesi Emirhan geçince de gösterir. Bayağı bir dar. Çok aile için tavsiye etmem ama bekar bir erkek için bence muazzam bir araba.
Yeter. Yeter artar bile.
Yani yeter artar bile dediğin gibi. Şöyle bir adettendir bagaj vidalarına da bakayım. Senin vaktin var mı? Bir ekspertize sokarız biz bu arabayı ya.
Var var, sıkıntı yok.
İyi, çok güzel. Zaten yakınız. Bizim ekspertizimiz de buraya çok yakın. Hani uzun zamandır onunla çalışıyoruz. İstersen bir oraya götürelim.
Olur, sıkıntı yok.
Okey. Arabana baktım ben Alperen. Arabanın dışı bizim için okey. Temiz bir arabam var. Daha 100.000 kilometrede bir parça yarım lokal boyası var. Ön arka tamponu boya olarak saymıyorum. Çünkü onlar ekspertizde de boya olarak çıkmıyor.
Plastik olduğu için.
Plastik aksamdır. Bunu çıkartırsınız. Güzel bir yerde boyarsınız. Olur biter. Sadece bir boyanın tutması için bir ufak bir masraf yapılması gerekiyor. Onun dışında çok bir masrafı yok. Bize söylemek istediğim motor, mekanik, çalışmayan aksam olarak bir masrafı var mı?
Ya bakımları zaten yeni yapıldı. Şu an eksiği yok.
Eksiği yok diyorsun.
Yok hayır.
Tamam. Emirhan da bir içine baksın. İnşallah anlaşabiliriz de ticaretimiz olur diyorum.
İnşallah. İnşallah abi.
Alperen merhabalar. Ben de arabanın bir adettendir diye içine bakıyorum.
Merhaba abi.
Vaktin olduğu için.
Var var, sıkıntı yok.
Şöyle bir bakayım. Bir de Ibiza'yı alacaklar için normal senin sürücü pozisyonun değil mi bu koltuk?
Evet.
Hani bir direkt arkasına ben oturayım. Ali gibi boyumu sallayacağım. 2.04 boyum var arkadaş. <laughs> Yok, gerçek boyum 1.81. Şöyle oturduğunuz zaman Ali'nin de dediği gibi aileler için pek uygun değil yani. Bu araba zaten 4 kişilik bir araba. Ortada şaft tünelinin olduğu kısımdan göstereyim. Bayağı yüksek yani buraya ayaklarınızı koyamazsınız. 4 kişilik bir araba ve arkada da çocuklar için daha uygun. Yani çocuklu bir aileyseniz uygun olabilir ama geniş bir aileyseniz çok fazla uygun değil. Leon veya Golf gibi C sınıfı hatchback'ler daha uygun olabilir. Gördüğünüz gibi dizim normal bir oturma pozisyonuna göre değiyor. Tavanımda neredeyse kafam değecek. Yani arka yaşam alanı da bu şekilde almak isteyenler için. Ibiza'ların sunroofluları var mıydı?
Var, cam tavanları var evet.
Var değil mi? Ya bu tarz B ve C segmenti yani hatchback gruplarının hepsi için söylüyorum. Tüm arabalar için geçerli olabilir ama sedanlarda biraz ferahlığı alıyorsun araba uzun olduğu için. Hatchbacklerde hani araba yapısı gereği arkadan dar olduğu için bir ferahlık istiyor açıkçası.
İstiyor evet.
Sunroof olsa daha güzel ama Sunrooflar da artık hani eskisi gibi 15-20 lira opsiyon yok. 100 bin lira opsiyon var.
Çok abi ya.
Yani çok abartılı. Hani şu arabaya bütçen var, üstüne bir 100 bin lira daha kredi çekip sunroof alır mısın? Ben almam.
Ben de almam yani.
Gerek yok yani, o faiziyle maiziyle 150 bin liraya gelmiş olacak. Sunroof opsiyonları artık çok maliyetli olmaya başladı. Araba bu arada manuel. Bunların otomatik vitesleri de var ama manuelinin de keyfi bir farklı. Şöyle koltukları falan göstereyim. Herhangi bir deformesi falan yok. Sigara yanığı yok. Sen sigara içiyor musun arabada?
Yok, arabada sigara kullanmadık hiç.
Sigara kullanmadın. Güzel. Ben şimdi sigara kullanıp kullanılmadığını şuradaki direkten anlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir tane yanığımız var. Şuralarda da birkaç tane değmiş. Allah'tan burasını plastik yapıyorlar artık. Bazı arabalarda kumaş olduğu için değdiği an orayı yakıyor. Ama plastikte en azından karartmayla kurtarabiliyoruz. Aracımızın kilometresini göstereyim. Aracımızın kilometresi 100.760. Yani 100.000 bakımı da yapılmış tazecik güzel bir İbiza. Büyük ekran yok. Şöyle göstereyim. Küçük bir ekran var. Aracımız 1.0 3 silindirli bir motora sahip olduğu için 6. vites yok. Yani bu arabada 5'e attığınızda lan şurada da 6 olsaydı diye talep edeceksiniz ama maalesef 5 vitesi yeterli. Yani bu arabanın yapısı belli, motoru belli. 5 viteste tatlı tatlı gidersiniz. Bu arabada bir top speed'in falan oldu mu? Yani sen illaki gençsin, bir otobana çıkıp lan bu araba kaç gidiyor diye bakmışsındır.
Baktık abi. Bursa'ya gitmiştim. Bursa'ya giderken 220 civarı gördüm. Ya önüm dolu olmasa artık kaç görürdüm bilmiyorum.
Yokuşta mı 220?
Hafif yokuş vardı.
Hafif var değil mi?
Aynen.
Çünkü bu araba ortalamaları, yani bende de daha önce Golf vardı. Fabrika çıkışında max 196-200 yapıyor. Ama yokuşta saldığında ya da gazını sağlam aldığında 220'yi vuruyor dediğin gibi.
Evet doğru. Biraz daha güzel.
Yani yeterli. Onun üstü de zaten canına kast edersin.
Yani.
Gerek yok. En azından bu arabalar yeni. Her zaman söylüyoruz. Parçası var, motoru sıkıntısız, şanzımanı sıkıntısız. En azından keyifle sürebiliyorsunuz. Bu fiyatlara eski bir E60 da alınıyor. Daha öncesinde böyle bir tercih <laughs> yapmıştım zaten biliyorsunuz. Lan Clio Golf alacağımıza gidelim E60 alalım dedim. Parçasına yetişemedim, ustasına yetişemedim. Arabaya bir hafta ben bindim. 4 hafta <laughs> yaklaşık tamircide falan kaldı. Artık eski arabalar baş ağrıtıyor. Tabii ki kasası güzel olan arabalarımız var. E60, E90'lar gibi. Ama artık yeni arabalar daha fazla rağbet görüyor. Çünkü masrafsız, sorunsuz ve parçasını bulabiliyorsunuz. Arabanın bir sürüşüne bakmak istiyorum. Manuel vites olduğu için sen de bana eşlik edersen yanımızda bir bakalım.
Tabii abi. Tabii tabii.
Şimdi 1.6 dizel Leon kullanıcısı olarak bakalım ne kadar sesli çalışıyor. Benzinli arabanın bu olayı güzel yani elektriğe yakın, sessiz, gayet güzel sürebiliyorsunuz. Bu klasik Volkswagen'lerdeki vites sisteminden buna bayılıyorum ya. Amarok'ta vardı bizim en son. Şöyle bastırıp geriye alıyorsunuz. Çok da keyifli bir kullanımı var. Şöyle de normal biri alabiliyorsunuz. Şöyle geriye aldığımda geri park sensörü ötüyor. Kamera yok ama normal park sensörümüz var. Bu arada araba 100.000 kilometreye gelmesine rağmen teybin üstündeki jelatini duruyor. Alırsak ben bunu canlı canlı <laughs> sökerim. Elektrikli park frenimiz yok. Normal caturtlu, artık bunun adı neyse, mekanik, çekmeli. Öyle bir el frenimiz var. Bir kalkalım.
Araba bu arada normalden daha basık değil mi?
Evet, yay taktık sonradan Eibach Sportline serisi.
Eibach'lar güzel. Alman markası diye biliyorum.
Alman, evet.
Evet.
Çok rahat, çok memnunum yani.
Basık arabalarda bu amortisör yay konusunda biraz tedbirliyim. Hani bakmak için kasislerde falan performansına. Herhangi bir ses de gelmiyor. Normalde ya bilyalarda ya da böyle takozlarda bir ses yapar. Ama şu anda o sesi almadım. Üçüncü kasisten de geçtim. Herhangi bir problem yok. Şu an boşa attım. Bakayım kendini geri salacak mı? Evet, salıyor. Zaten bu manuel arabaların kendi olayı. Boştayken salar ama vitesteyken büyük ihtimalle salmaz. Yokuş kalkış falan var mı bunda?
Yokuş kalkışı var.
Var değil mi? Ya çok fazla çünkü manuel İbiza sürmedim. O yüzden araba hakkında pek bilgi sahibi değilim ama piyasasını biliyorum. Bunlar da artık Clio'lar, Golf'ler gibi Ibiza'lar da bayağı rağbet görüyor yani piyasada. Biz de zaten bunun al satını yaptığımız için böyle bir araba tercih edelim dedik. Senin arabanın rengi de özel olduğu için daha fazla gözümüze çarptı açıkçası. Çok fazla beyazı falan vardı. Onları tercih etmek istemedik. Arabanın sürüşünde bir şey yok. Ekspertize gitmeden önce adettendir bir pazarlık yapalım. Senin aklındaki rakamı öğrenelim. Senin son bırakacağın rakamı.
Tabii.
Ona göre de ekspertizimize gideriz. Güzelce ticaretimizi de tamamlamış oluruz.
Olur olur.
Tamam. Şimdi Alperen sen 655 yazmışsın arabaya.
Evet.
Yani pazarlık sünnettir ama hani böyle arabalarda da 5-10 lira pazarlık olmaz. Tatlı bir şeyler yapman lazım. Biz de galeriyiz ki hani bunun öyle arabanın yapılacak bir şeyini sayayım dedim ama yapılacak bir şey yok.
Yani
Belki ön arka tampon boyanır.
masrafı yok.
Onda artık bize düşmez ya sattığımız kişiye.
Yani
Bu şekilde satarız. Binici kişi artık boyatıp da satmış olur. Ben sana teklifimi yapayım. 610 bin gibi düşünür müsün?
maalesef abi.
600 demeye çünkü dilim varmadı. Hani bir 10 lirası da olsun o işin içinde diye.
Yani en son hani düşebileceğim fiyat 645 olur yani, daha da fazla düşemem. Çünkü hiçbir eksiği yok arabanın.
645 diyorsun.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Hani tabii ki bu işin ticaretini yaptığımızı biliyorsun. Sen de o yüzden ulaştın bize. Ama bu arabanın beyazları falan vardı. Aynı kilometrelerde 95, 105, 110 oralarda dolaşan kilometrelerde. Senin arabanın rengi bizi tavladı.
Evet.
Bunu zaten sana söyledik. Güzel bir bal köpüğü, pembe, kahverengi arası güneşe, kapalı havaya göre rengi değişiyor. Gerçekten de güzel bir rengi var. Hani bu renk opsiyonu için bayi bile şu an 20-30 lira veriyor. Biz de bunu zaten gözden çıkardık. 600 liralara gidip beyazını alacağımıza bir 20-30 lira daha fazla verelim istedik. Hani ben sana bir teklif ettim. Sen düşündüğün rakam da benim teklifime göre biraz yüksek. Ama ben son bir teklif vereyim sana 620 bin olarak.
Tamam abi.
O 20 lirayı da rengin için say.
Yok abi, maalesef yani 645'ten düşemem.
Hiç mi düşmez?
Yok abi. Maalesef.
Şimdi seni de kırmak istemiyorum ama ticaretim için de uymuyor. Çünkü bugün birkaç daha araba bakacağız. Paranın büyük kısmını buraya bağlamak istemiyorum. Ya şimdi zaten senin dediğin rakam piyasa rakamı. Sen de ilanı o yüzden koymuşsun. Ama 10 lira 20 lira için de bizim bunu uğraştığımız işte, çünkü bu arabanın %1'i kadar satış vergisi ödüyorsun. Karı kadar %18 vergi ödüyorsun. Hani sadece alıp da hepsi total kar değil arkadaşlar. Buraya paranızı bağlıyorsunuz. Yani şu bahsettiğimiz rakamı şu an günümüzdeki bankaya koysanız bile aylık size 12-13 milyar para veriyor. O yüzden bu parayı Bankada tutmaktansa işletmeyi, ticaret yapmayı tercih ediyoruz. O yüzden de biraz daha kar oranı bizim için, paramızı bağladığımız için açıkçası yüksek olması lazım. Senin de ilanın daha yeniydi, tazeydi. Hani bir iki günlük bir ilandı. Sen de hemen bize ulaşmışsın. İstersen seni de kırmak istemiyorum. Genç bir kardeşimizsin. Oralara da çıkamam. Daha farklı arabalara bakacağız dediğim gibi. Eğer onlarla anlaşamazsak senin arabanı beğendik. Kilometresi falan düşük. Güzel araba. Sen de bir iki gün dene, piyasayı dene. Zaten her gün artan bir piyasa var. Belki oralara gelir piyasa ve satmış olursun. İkimiz için de hayırlısı olsun.
İnşallah.
Videoya konuk olduğun için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun. Almakta, satmakta, anlaşmak da var. Bu seferlik anlaşamadık. Fiyatta bir 20-30 lira aramızda pay kaldı. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun. Biz şimdi farklı bir araba bakmaya gidiyoruz. Bu sefer kadından olacak. Kanalımıza bunun gibi birçok araba alım, araba satım ve araba inceleme videosu bulunuyor. Bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arabanın storiesini Instagram hesaplarımızda anlık olarak günlük paylaşıyoruz. Ticaretimizi de oradan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.